Şimdi yıllardır benden istediğiniz bir şey vardı.
Ne?
Sürekli istiyordunuz, istiyordunuz. Olmuyordu bir türlü. Neydi mesela?
<laughs> Aklıma gelmiyor hiçbir şey.
Hep bu zamanlarda oluyordu.
Benim geliyor.
Hep bu zamanlarda yani çok küçücük çocuktunuz bile diyordunuz. Bu yok oğlum.
Kardeş.
<laughs> Öyle bir şey değil. Hatta özellikle Mehmet Yasin mi merakını sana uyandırdı, sen mi ona uyandırdın bilmiyorum. İkinizden biri birbirinizi meraka uyandırıp ikiniz birden mesela istiyordunuz. Her yıl, her yıl bu vakitte oluyordu. Ben sonradan haberim oluyordu. Tüh be oğlum diyordum. Bu sene de geçti diyordum sürekli.
Teknofest! Değil mi?
<laughs> Evet, bildin. Teknofest ve yarın sabah Teknofest'e götürüyorum sizi. Evet.
Gerçek olamaz. Bu bir rüya. Rüya.
Yok, rüya değil.
Rüya.
Hatta yani anlık internette gördüm. Hatta o kadar çok istediğiniz bildiğim için teyzenize gitmeyi bile iptal ettim. Teknofest'e götürmek için sizi. Nasıl duygularınız? Ne hissediyorsunuz? Mehmet Yasin? <laughs> Hamza Ali. <laughs> Oğlum bakar mısın?
İnanamıyorum.
Evet.
İnanamıyorum.
O kadar istiyordunuz.
Daha dün bakmıştım.
Gerçekten.
Daha dün bakmıştım, internetten katılımlara bile bakmıştım. Tarihine bile, her şeyine bakmıştım.
Ama bu sefer şey olarak hani seyirci olarak gidiyoruz biliyorsun. Yalnız kardeşin ağlıyor, kardeşini <laughs> teselli edebilir misin seni? Heyecandan.
Hamza Ali.
Hamza Ali bakar mısın? Bu videonuzu YouTube'a yükleyeceğiz.
Arkadaşlar. <laughs> Hamza Ali.
Sen devam et. Yarın sabah devamını çekeriz herhalde.
Evet arkadaşlar. Bu sürpriz oldu. Bize de sürpriz oldu. Size de olacaktır büyük ihtimalle. Yarın sabah saat kaç gibi gideriz büyük ihtimalle?
Saat 9'da başlıyor. Biz 7.30-8 gibi çıkarız yola.
Arkadaşlar biz oraya vardığımızda sizin için canlı yayını açacağız. Bu canlı yayına katılmak istediğiniz an katılabilirsiniz. Canlı yayına lütfen beğeni atmayı unutmayınız.
Olmayabilir canlı yayın ama yani kısa sürebilir, şey olarak, video olarak çekebiliriz. Mesela gördüğümüz her şeyi mümkün olduğu kadarıyla çekeriz.